İşte bu gerilim ortamı devam ederken bir yandan da tabii küresel ekonominin çarkları da aksamaya devam ediyor. Çünkü rotalar değişiyor, rotalar değiştikçe navlun bedelleri artıyor ve navlun bedelleri arttıkça da bütün bunlar bütün bu ürün ve hizmetlere yansımaya devam ediyor. Ancak bir taraftan da Türkiye gibi ülkeler için de açılan bazı fırsat kapıları da var. İşte tüm bunları konuşacağız. PAGEV Başkanı Yavuz EROĞLU şu an yayın konuğumuz. Yavuz Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Bora Bey, merhabalar.
Şimdi böylesi bir ortamda tabii navlun bedelleri olumsuz etkileniyor. Sürekli olarak yukarı doğru artmaya devam ediyor ve küresel ekonominin de çarkları yerinden oynuyor. Ancak bir taraftan tabii bütün bunlar olurken, rotalar da değişirken o rotalardan aslında Türkiye'nin de yoğun olarak artı yönde faydalanmak gibi bir durumu da söz konusu oldu ve Türkiye için tabii açılan bu yeni rotaların ve diğer taraftan da daha güvenli yolların etkisi nasıl olur? Özellikle de küresel lojistiğin Türkiye'yi ya da Marmara Denizi'ni tercih etmesi gibi bir durum olabilir mi?
Öncelikle Bora Bey şunu söylemek lazım. Ticaret yolları tarihin bütün dönemlerinde çok önemli bir görev ifa ediyorlar. Ama tarihteki konumlarından daha önemli bir noktadayız bugün geldiğimiz noktada. Niye? Çünkü birincisi globalleşme, ikincisi de ticaret kültüründe yaygın olarak kullanılan just in time dediğimiz tam da zamanında sevkiyat yaklaşımıyla büyük firmaların stok tutmaması, dolayısıyla tedarikçilerin az stoklu noktalarda hemen ürünleri yetiştirmesiyle alakalı bir üretim, tedarik modeli dünyada hakim. Böyle bir modelde de ticaret yollarında meydana gelen herhangi bir sorunun tümden bütün ekonomik sistemi etkilemesi mümkün. Şimdi bu süreçte önce şunu söylemek lazım. Bu süreç ciddi anlamda bir lojistikte önce artışla başladı. Niye? Hepimizin bildiği gibi Süveyş kanalı kullanılamadığı durumda Doğu-Batı hattında sevkiyat yapılabilmesi için diğer alternatif deniz yoluyla Ümit Burnu'ndan tekrar dönüp yukarıdan Cebeli Tarık'tan Akdeniz'e tekrar sevkiyat yapılması, batıya yapılacak sevkiyatlarda. Birincisi bu maliyeti arttırıyor. İkincisi de süreyi 3 hafta 4 hafta arası uzatıyor. Şimdi böyle baktığınızda bu sürece bir maliyet unsuru artı tedarik, yani navlunun ulaşmasıyla ilgili sürecin uzamasıyla ilgili bir durum var. Şimdi bunun etkisi nasıl oluyor derseniz genel anlamda bir kere en önemli etkisi bütün tedarik zincirinde öngörülemez oynaklıklara sebep oluyor. Volatilite dedikleri oynaklık diye çeviriyoruz. Oynaklıklara sebep oluyor. Örnek vermek istiyorum. Şöyle bir yaklaşım oluyor. Düşünün, Herhangi bir şekilde size sevk edilecek ürünün süresi 4 hafta sonraya ertelendiğinde bir kere o ürüne ait içeride, yani ülkenizde arz sıkıntısı yaşanıyor. Arz sıkıntısıyla birlikte ürüne ulaşılamadığı için talepteki suni bir artış, bu artışın karşılığında fiyatta bir artışı biz görüyoruz. Nitekim bunu nasıl gördük hemen? Hem lojistik maliyetinde artış, hem bu bahsettiğim tedarik sürecindeki arz talep dengesinin bozulması ciddi anlamda Türkiye'de ve Avrupa'da emtia fiyatlarının artmasına sebep oldu. Birçok fiyat. Hemen navlun fiyatlarına dönersek de New York borsasında bununla ilgili bir endeks var. New York FBX 13 endeksi 1600'lerden Kasım ayında bu süreçle birlikte 7000'lere çıktı. Sonra tekrar 6000 seviyesinde, şu anda belli bir 6000 seviyesinde yüksek bir noktada. Bu lojistik maliyetlerinde ciddi bir artışa karşılık geliyor. Ama sorunuz bunun fırsat yönü ülkemiz adına ne olabilir sorusu çok karmaşık bir cevabı olacak. Çünkü kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede birbirinden farklı ve çelişen bizim için sonuçlar çıkaracak görünüyor. Bir tanesi kısa vadede bu arz talepteki oluşan dengesizlikler, özellikle navlundaki sorun sebebiyle doğudan batıya sevkiyatların hem süresinin uzaması, maliyetlerin artması, Avrupalı alıcıların, batıdaki alıcıların hemen burunlarının dibinde olan karayoluyla da ulaşabildikleri, deniz yoluyla da Süveyş kanalına ihtiyaç duymadığı Türkiye'yi kötü gün kurtarıcısı, kötü gün dostu durumuna getirip kısa vadede siparişlerin artması, kısa vadede ihracatımızın artması gibi bir sonuç doğuracağını öngörüyoruz ve görüyoruz şu anda. Ancak bunun başka bir yönü var. Diğer taraftan baktığınızda da demin bahsettiğim bu süreç özellikle Çin'deki üreticiler yönünden bakılınca, yani Çin'de ciddi bir üretim var. Onlar mallarını bu pazarlara aktarmakta bir, navlun fiyatındaki yükseklik, iki, transit süreleri çok uzadığı için bu transit süresinde kullanılan konteyner gemi sayısı daha fazla sistemde, havuzda hareket halinde kalıp limana ulaşmadığı için Çin tarafında ise navlunda hem arz sıkıntısı hem fiyat sıkıntısı çıkıyor. Bunun sonucu ne oluyor? Zaten biliyoruz bu sene Çin'de ekonomi geçen seneden başlayarak iyi sinyaller vermiyor. Hem böyle bir durumları var, hem dünyaya ihracat yapacak, batıya ihracat yapacak kanalları tıkandığı için bu sefer de Çin iç pazarından çok rekabetçi fiyatlar ortaya çıkıyor. Özellikle emtia fiyatında Çin'deki emtia fiyatları, batıda emtialar çok hızlı artarken Çin'dekiler ise düşüyor. Şimdi bu şöyle bir sonuç doğuruyor. Evet, Çin'den bu tarafa navlun, nakliyeyle navlun arttı, nakliye zorlaşıyor. Bu bir avantaj gibi kısa vadede görüyoruz. Ama diğer taraftan Çin'de emtia fiyatları bu sebepten dolayı düştüğü için Pasifik üzerinden bizim yine önemli bir hedef pazarımız olan Amerika tarafında ciddi anlamda bir avantaj yakalıyorlar emtia fiyatlarının ucuzluğundan. Pasifik üzerinden Amerika'nın doğu kıyısından tüm Amerika pazarına çok daha hesaplı ürünleri sevk etme, satma imkanları var. Bizimse tam tersine bu yüksek navlundan dolayı ve artan emtia fiyatlarından dolayı bunu sevkiyatımız bu taraflarda rekabetçi olma şansımız azalıyor. Yani bir tarafıyla kısa vadede Avrupa pazarları başta olmak üzere yakın pazarlar, karayoluyla ulaştığımız pazarlar Türkiye için bir avantaj söz konusuyken diğer tarafta yine bahsettiğim gibi emtia yönünden Uzak Doğu'nun avantajlı fiyatının düşmesi bile avantajlı duruma düşmesi bir rekabet riski doğurduğunu görüyoruz. Bir de tabii şunu unutmamak lazım. Bizim ülkemize özellikle de söylemek lazım. Şu anda en önemli konumuz enflasyonla mücadele. Bu enflasyonla mücadele sürecinde negatif yönden etki yönünde düşünürsek ciddi anlamda lojistikten ve emtia fiyatlarındaki artıştan da içeri artışa sebep oluyor. Sorunuzun cevabı dolayısıyla bir yönüyle artı ihracata kısa vadede artı fırsatlar yaratıyor. Bir tarafta demin söylediğim enflasyon sebebi, demin söylediğim uzak doğunun emtialarının düşmesi sebebiyle bir risk oluşturuyor. Yine sorunuzda lojistik sektörüyle alakalı fırsatları ve sordunuz. Burada bir fırsatlar ortaya çıkabilir mi? Tabii ki şunu söylemek lazım. Türkiye'nin karayoluyla da bağlı olabildiği birçok nokta var. Bir, karayolunda Türkiye özellikle Körfez ülkeleri başta, İran başta, o hatlar üzerinden gelen, Orta Asya'dan gelen hatlar için bir karayolu rotası olarak öne çıkıyor. Bu bir. İki, yine bizim limanlarımız. Eskiden beri bizim Marmara Limanımız transit taşımacılıkta önemli bir yere sahip. Ama nereden önemli yere sahip? Özellikle Rusya üzerinden gelen, Transsibirya demiryolu üzerinden gelen navlunlarda bunlar bizim Marmara'daki limanlarımız üzerinden buradan bir bağlantı noktası olarak dağılıyorlar. Transit noktası olarak. Şimdi bu transit noktası eskiden beri oturmuş bir nokta olduğu için bugün özellikle bazı hatlar, yani o noktadan birçok noktaya giden hali hazırda hat olduğu için Türkiye'nin Marmara limanlarından yani Türkiye'nin toplam konteyner taşımacılığının %20'lik kısmı transit, yine transittir. Bu transitin de ağırlığı yine Marmara üzerinden yürür. Marmara limanları bu anlamda pozitif bir etki yaratıyor. Yani Marmara limanlarımız üzerinden gelen yüklerin tekrar dağılması, Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle kaybettiğimiz ivme kaybeden o noktanın tekrar canlanması gibi bir durum söz konusu.
Evet. Yavuz Bey, çok çok teşekkür ediyorum ben size. Çok önemli noktalarda tabii küresel lojistikle alakalı bütün bu kırılımlarda küresel ekonomiyi de baskılamaya devam ediyor. Çok sağ olun tekrar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Bora Bey.
Çok sağ olun.